Bir kuyumcu terazisi üzerine konulan cisimlerin kütlelerini gram cinsinden gösterirken virgülden sonra en çok iki basamak ilerliyormuş. Buna göre hangisi olamaz? Şimdi burada arkadaşlar virgülden sonra kaç basamağımız olacak? Burada yüz on olduğundan dolayı virgülden sonra bir basamağımız vardır sıfır sayısı kadar. Burada iki bas, iki tane sıfır olduğu için iki tane, en çok iki tane diyor zaten. Burada bir tane, bu da uygun. Burada arkadaşlar bir tane sıfır gider. Sıfırlar gitti. O zaman bunda kaç tane kullanılacak? İki tane, bu da uygun. Fakat burada üç sıfır olduğu için sadeleşme de olmadığından bu olamaz. Cevap C'dir. Buna göre bu araç deposunun ne kadarı dolu olduğunu ifade eden e, ondalık gösterim hangisidir diye bize soruyor. Şimdi kaç bölgeye ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi on parçaya ayrılmış. Kaç tanesi dolu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bölü onu doludur. Ondalık olarak bu nedir arkadaşlar? sıfır yedidir. Cevap Ceyhan'dır. Verilene göre diyor ki e, dört aylık fatura tutarı verilmiştir. Serdar Bey bu faturaları küçükten büyüğe doğru sıralıyormuş arkadaşlar. Şimdi burada sonuna sıfır ekleyebiliriz arkadaşlar bu sayıların. Sayıları aynı olsun diye. Şimdi burada altılar hepsi aynı. Sonra burada sıfırlar var. Sıfır olanlar küçük olacak. Küçüklerden hangisi daha küçük? Burada sıfır, burada altı. Kasım daha küçük. Sonrasında O'yu yazarız. Şimdi neye geldi sıra arkadaşlar? Ee, Aralık'la Şubat'a. Altılar aynıydı. Burada altı var, burada altı var. Aynı. Burada sıfır var, burada dokuz var. Şubat daha büyüktür. O zaman Şubat'ı sona yazarız. Aralık'ı buraya yazdık. Üçüncü sırada kimdir? Aralık'tır. Cevap Denizli'dir. Kutay aşağıda kartlarda yazan kesirlerin ondalıklı gösterimlerini yazıyormuş. Yazdığı ondalıklı gösterimler aşağıda tabloda bulup bulunduklarını kutucukları maviye, kalan kutucukları yeşile boyuyor. Şimdi on altı bölü seksene bakacak olursak, ben bunu dörde böldüğüm zaman arkadaşlar dört bölü yirmidir. Bunu e, hatta sekiz, e, ikiye daha bölersek iki bölü ondur. Kaç yapar? sıfır iki var. O zaman maviye nereyi boyayacak? Burayı maviye boyadı arkadaşlar. Baktık burada burası yeşil gider. Bunu eledik. Sonra dokuz bölü elli var. Bunu arkadaşlar iki ile genişletirsek on sekiz bölü yüz yapar. Yani e, sıfır tam yüzde on sekiz, sıfır on sekiz var. Baktık burayı da maviye boyadık. Burası da yeşil, burası gitti. İki şıkka düşmüş oldu. Sonrasında on bir bölü yirmi beş, dört ile genişletirsem kırk dört bölü yüzdür. Burası kaç yapar? sıfır virgül kırk dört yapar. Yani burayı da maviye boyamış olduk. Zaten şıklarda da o şekilde. yirmi yedi bölü yüzü beş ile genişlettiğimiz zaman yüz otuz beş bölü yüz yapar. bir virgül otuz beş olmuş oldu. Bu da baktığımız zaman burada var. Bunu da boyadık. Burası yani boyandı. Burada yeşil verildiği için bu da gitti. Cevap Adana diye çıkmış oldu arkadaşlar.
Buse'nin elinde kartların ön ve arka yüzünde yazan ondalık gösterimlere karşılık gelen sayıların toplamı ikiymiş. Bu kartların ön yüzleri aşağıda verilmiştir. Buse arka yüzlerinde ondalık gösterimlere karşılık gelen sayıların birden küçük olduğu kartları ayırıyor. Kalan kartların arka yüzlerini çevirip üzerinde yazan ondalık gösterimlere karşılık gelen sayıları ikişer, ikişer topluyormuş. Buna göre Buse'nin e, bulduğu toplamlardan birinin ondalık gösterimi değildir. Şimdi birden küçük olan bunun arkasındaki birden küçüktür. Bunun arkasındaki birden küçüktür. sıfır on altı e, toplamları iki ise iki sıfır sıfırdan sıfır on altıyı çıkartalım ve arkasında kaç olduğunu bulalım. Buradan dört, buradan sekiz, bir virgül seksen dörtmüş. sıfır doksan dokuz için iki virgül sıfır sıfırdan sıfır doksan dokuzu çıkartırsak burası bir, sıfır, burada bir vardır. iki virgül sıfır sıfırdan sıfır virgül yetmiş altıyı çıkartırsak buradan dört, buradan iki ve burada da bir virgül yirmi dört var. Şimdi bunları toplayacağız ve hangisini bulamadığımıza bakacağız. bir virgül seksen dört ile bir virgül yirmi dördü toplarsak dört ile dördü topladık sekiz, sekiz ile ikiyi toplarsak onun sıfırı elde bir var. bir ile biri topladık iki, bir de elde vardı üç. üç virgül sıfır sekizi bulduk. bir virgül seksen dört ile bir virgül sıfır biri toplayalım. Burayı toplarsak beş, burası sekiz, iki virgül seksen beş, bunu da bulduğumuzu söyleriz. Sonrasında bir virgül sıfır bir ile bir virgül yirmi dördü toplayalım. Burası beş, burası iki, bir ile birin toplamı ikidir. iki virgül yirmi beş A'yı da bulduk. Denizli olmadığını söyleriz. Bu kaba içindeki limonatanın bir bölü ikisi kadar daha limonata konuluyor. Daha sonra sürahideki limonata dört bardağa eşit olarak paylaştırılıyormuş. Buna göre e, her bir bardaktaki limonatanın e, litre cinsinden miktarını gösteren kesrin ondalık gösteriminin ne olduğu bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar iki zaten var. Yarısı kaç yapar ikinin? ikinin yarısı arkadaşlar bir bölü iki demek yarısı demektir, birdir. O zaman iki artı birden toplam üç litre olmuş oldu. üçü dört sürahiye paylaştık. Ben bunu dört ile çarparım. dört ile çarptım, paydayı yirmi beş ile genişletelim ondalıklı olarak yazmak için. yetmiş beş bölü yüzdür. yetmiş beş bölü yüzde e, ondalık olarak sıfır yetmiş beştir. Cevabımız Bursa'dır. Selim bu geometrik e, şekillerden en az ikisini uç uca getirerek aşağıdaki uzunluklardan hangisini ölçemez diyor. Şimdi e, baktığımız zaman sıfır altıyı nasıl ölçebilir diye değerlendirecek olursak hiçbiri olmuyor gibi. Bunu nasıl ölçer? sıfır beş ile sıfır üçü yan yana eklerse sekiz sıfır sekizi elde etti.
Bunu nasıl elde edebilir diye düşünecek olursak sıfır beş, sıfır dört ve sıfır üç üçü toplarsa buradan on ikinin ikisi elde bir var. bir virgül ikiyi de elde etti. Bunda da sıkıntı yok. Bunu nasıl elde edebilir diye bakacak olursak sıfır yedi, sıfır dört ve sıfır üç toplarsak buradan ne yaptı? dört elde bir, bir virgül dört bunu da elde etti. sıfır altı olmaz. Cevap Denizli'dir. Bir manavda satılan bazı ürünlerin kilogram fiyatları aşağıda verilmiştir. Manav ürünlerin etiketinde değişiklik yapıyor. Domatesin kilogram fiyatı ne? yetmiş beş kuruş. yetmiş beş kuruş demek sıfır yetmiş beş T L demektir arkadaşlar. Azaltıyor. O zaman domatesin fiyatını hesaplayalım arkadaşlar. beş doksan beşten sıfır yetmiş beşi çıkartalım. Buradan sıfır iki, buradan beş ne yaptı yani? beş virgül iki yaptı. Patlıcan ve patatesin kilogramlarını sırasıyla elli kuruş demek kaçtır? sıfır virgül beş. Yani patlıcanın sıfır virgül beş, diğerinde bir virgül bir. Patlıcan için yazacak olursak altı virgül dokuz, sıfır virgül beş. dokuz ile beşi topladık. on dördün dördü elde bir var. E, altı bir de elde vardı. yedi virgül dört olmuş oldu. Burası yedi virgül dört. Diğer patatese baktığımız zaman bir lira on kuruş. Yani bu ne yapar? bir virgül on T L yapmış olur. yedi virgül yirmi beşe bir virgül on ekleyelim. Buradan beş, buradan üç, buradan ne yaptı? sekiz yaptı. Suzan ilk etikete göre alışveriş yapmış, e, olsaydı ne kadar daha az öderdi diyor. Şimdi arkadaşlar, e, toplam ne kadarlık bir artışımız var? İster bu fiyatlar üstünden hareket edebiliriz veya artış üstünden de gidilebilir. bir lira on kuruş artmış. Diğeri sıfır virgül beş artmış. sıfır, altı, bir virgül altılık bir artış var. Peki ne kadar azalmış? bir virgül altmıştan sıfır virgül yetmiş beşi çıkartırsak azalmış miktarını buluruz. Buradan beş. E, çünkü buraya bir, e, aktardığımız zaman burada beş kaldı. Buradan alırsak on beşten yedi çıkarsa ne kalır? sekiz. Burada da sıfır seksen beş olur. Cevap B seçeneğidir.